Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video paylaşamıyoruz. Şimdi fişek gibi geri döndük. <laughs> Sizlerle birlikteyiz yine, her hafta elimizden geldiğince video paylaşmaya devam edeceğiz. Bugün sizlerle birlikte bu kolumuzdaki sarkmalar, arka kolda sıkılaşma, artık sizin aklınıza ne geliyorsa, ben yeni bir terim duydum mesela daha geçen gün, tuzluk diyorlarmış, ben bilmiyordum. <laughs> Bu tuzluk dediğimiz kısmı bakalım nasıl buzluk yapacağız, buna bakacağız şimdi. Sizlerle birlikteyiz. Haydi gelin hep birlikte. Evet, dumbbell'ımız var. Ee, sizler bir litrelik su şişesinin içerisine bir tane ya da bir tane elinizde varsa hiç fark etmez. Hareketleri tek tek yaparsınız, iki kolda birlikte yaparsanız hiç problem değil. Ağırlık olarak su şişesi kullanabilirsiniz. Elinizde küçük dumbbell'lar varsa ya da fazla dumbbell varsa dumbbell kullanabilirsiniz. Yarım litrelik, eğer bir litrelik şu anda ilk defa yapacaksanız, biraz bir litrelik ağır geldiyse yarım litrelik, yani otuz üç milimlik su şişeleri olabilir. Ağırlık yani hiç fark etmez. Terabantla dahi yapabileceğiniz hareketler bunlar. Görüntü elde etmek için yaptığımız, evde yapabileceğimiz basic hareketler serisi bunlar. Size beş tane hareket göstereceğim. Bu hareketlerin ilkiyle başlayalım. Birinci hareketimiz. Şimdi ben dediğim gibi dumbbell kullandım. Aldım elime. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Dirseklerim bana yakın. Geldik ikinci hareketimize. İkinci hareketimizde ben tek tek göstereceğim. Dediğim gibi siz çift veya siz de tek tek yapabilirsiniz. Şimdi öne doğru eğildim. Karşıya doğru bakıyorum. Dirseğim sabit. Nefes aldım vererek arkaya doğru. Bakın dirsek hiç oynamıyor. Yani şunu istemiyorum, şunu istemiyorum. Dirseğim sabit olacak. Yani, e, kesinlikle sallanma olmayacak. Dilerseniz bu şekilde yapıştırıp buradan da destek alabilirsiniz. Bakın. Arka kolumu his, yani kaslarımı hissetmenizi istiyorum. Bakın şuradan da gösterelim. Gelelim üçüncü hareketimize. Üçüncü hareketimizde tam şu noktadan tutuyorum. Biz buradan düz bir şekilde Bakın destekliyorum. Ağır geldiği an destekleyebilirsiniz. Ya da bu ağır geldi. Örnek veriyorum, çıkartırsınız. Yani, e, bir tane su şişesi, yarım litre su şişesi, ne bileyim işte otuz üç milim su şişesi aldım. Hareketi daha net görmeniz için küçük alıyorum. Tuttum. Bakın. Hem böylelikle buradan verdiğim destekle kolumun ileri geri gitmesini engelliyorum. Böyle de yapabilirim ama bir müddet sonra bunu yaparken dirseğim oynayacağı için hareketi yanlış yapmış olacağım. O yüzden sabitliyorum. Birazcık destekle arka kolumu, bakın alıp da bunu kaldırmıyorum, bununla da itmiyorum. Benim sadece sabit bir şekilde destek niteliği taşıyor burada. Şimdi hem arka kolunuzu hem ön kolunuzu çalıştıracak bir hareket. Aşağıya doğru eğdim, çevirdim, yukarıya doğru kaldırdım. Neyi kuralımız? Dirsek kesinlikle oynamıyor. Hissediyorum. Çevirdim, hop, hissettim, çeviriyorum, hissediyorum. Çok kullandığım dips hareketini kesinlikle antrenman programınıza eklemenizi tavsiye ederim. Ama nasıl dips? Şimdi yerde olacak, hani yerde dips yapacağım ben size. Tabii ki siz de şimdi şurada göstereceğim şekilde daha iyi biliyorsanız, antrenmanınız varsa, daha önce öğrendiyseniz hareketleri, bununla da devam edebilirsiniz. Ellerinizi koyarsınız arkaya, ayaklar önde ya da ayakları uzatarak çeşitli çeşitli yapabilirsiniz. Ama ben başlangıç olarak size önereceğim dips bu olur. Eller yani arkada, dirsekler birbirine maksimum şekilde yakın olabildiğince yakın. Gidiyorum. Evet, geri geliyorum. Bakın şöyle açık yok, böyle açık yok. Dirsekler birbirine olabildiğince yakın olacak. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı, takip etmeyi, likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sporla kalın. Sporsuz bir hayat düşünmeyin. Hoşça kalın.